Az çok hani burası da için mesela yapıyorum. Budur. Bir daha bir sıkalım. Geldik. ikide bastık. üçteyiz. beş bin devire kadar tüm gücünü veriyor değil. Çünkü ufak bir turbo var üstünde. O yüzden hani belki üç bin devirle dört bin iki yüz devir arasında en güçlü olduğu, hani vitesin en güçlü olduğu taraf. Direksiyon hissiyatı da çok yumuşak da değil, çok sert de değil. Yine güzel. Yani araba kesinlikle güzel düşünülmüş. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Renault Clio iki bin yirmi modelin hissiyat incelemesini birinci bölümünü çektik. Birinci bölümümde işte arabanın dışarısını, içerisini, nasıl göründüğünü, nasıl hissettirdiklerini baktık. Bugün de arabanın içinde sürüşe tamamen odaklanarak pov görüşte araba bize nasıl hissettiriyor? İlk deneyim, sanki ilk kez kullanıyormuş gibi ve daha sonra tabii dört senelik bir kullanışında neleri, nedir, nasıl sevdik, neyi sevmedik, nasıl hissettirirken güzel hissettiriyor, neyi kötü hissettiriyor bakacağız. Şu an ilk bindiğiniz zaman arabanın içine tabii ki de bu direksiyona dokunuyorsunuz. Direksiyona dokunduğumuz zaman yani güzel bir hissiyat. Çok kötü değil kesinlikle. Çok çok muhteşem de bir premium değil ama en azından hani şu görüntü, direksiyonun şu görüntüsü size hani ya güzel, en azından düşündürülmüş, düşünülmüş. Bu ikon paketi, iki bin yirmi ikon paketi, iki bin yirmi kasa. Yani bunun dışında hani tabii hissiyattan, arabanın içindeki hissiyat, bir de arabanın gidişatındaki hissiyat. Şimdi içerisi çok güzel olup sürüşü kötü ya da işte bilmem çok trim sesi geliyor, o sesi geliyor, süspansiyonu kötü de olabilir. Bu araba öyle değil. Hem motoruna da bakacağız. bir sıfır turbolu olan motoru bu. Şimdi ilk başta kokpitin içine baktığınız zaman aslında siz gayet sade, güzel bir ekran. Yani ekran çok büyük değil, yani benim artık bir e, karışımdan biraz daha az. Biraz daha az bir boyutta. Ama hani yeterli, kesinlikle yeterli. Güzel, renkleri de gayet güzel. O yönden ben memnunum. Çünkü burada hani hızlı bir şekilde de kullanabilir. Kullanışlı gayet. Önümüzdeki kadran e, gayet güzel, gayet yeterli. Benim sevdiğim e, devir göstergesi var. Sıcaklık önemli. E, işte sağda zaten benzin ve hız göstergemiz var ve benim gerçekten sevdiğim bir diğer nokta ön tarafta dijital bir şekilde de kilometrenin yazması. Çünkü hani sağ tarafta her zaman yüz yüz on mu yüz yirmi mi göremeyebilirsiniz ya da dikkatli bakmanıza gerek olabilir. Ama ön tarafta gördüğünüz zaman ya hemen görüp ona göre ya ileride radar var, bilmem o var, bu var, görebilirsiniz. Şimdi bir basalım. ikideyiz, bastık. Şimdi özellikle hani boş yol varken hani turboyu da göstermek istedim. Motordan güzel bir ses geliyor. Hani o zzzz, hani o turbonun dolum sesini duyabiliyorsunuz. Hani zzzz şeklinde bir dolumu var. O benim hoşuma giden ve içeriye ses gelen ama hani bazıları da ya bu turbo niye bu kadar sesli denilebilecek bir noktada mı? Olabilir. Hani ben ilk bindiğimde özellikle işte kaç sene atmosferik kullanmışsın, hiç turbo sesi duymamışsın. Hani çünkü dizel motordaki kadar da gürültülü bir motor olmadığı için dizellerde de şey vardır, turbo vardır ama zaten çok gürültülüdür. Turboyu duymazsın. Bu benzinli de bir sıfır zaten üç silindirli bir motor olduğu için yani turbo sesi dörde çektim. iki bin beş yüz devirdeyim. Oturdum, doluyor. Güzel. Yani özellikle motor konusuna tekrardan kadrandan motora geldiğimiz zaman motoru bu segmentte bu paralara, Clio paralarına ya da B segmentinde gerçekten yeterli. Özellikle bunun bir üç, bir otuz üç, e, T C modelleri de var. O da güzel. Ya ki o daha da güzel. O bayağı hani ufak bir yazılımda iki yüz otuzlara kadar çıkan videoları da var. Ama şu an onu kullanmıyoruz. Bunu kullanıyoruz. Evet. Onu <laughs> kullanmıyoruz. Bunu kullanıyoruz. O yüzden hani bak sağ tarafta durmuş. Ne kadar sıkıntılı ya. Benim için özellikle hani bir sıfır S C modelleri de var. Turbosuz modelleri. Onlar gerçekten hani insanları böyle bir ya ulan gitmiyor ulan bu araba denildiği, yani denildiğini duyuyorum. Şanzımanı direkt yani vites geçişleri bir, ta, bir tık kemikli tarafta. Kemikli yani bu öyle çok hemen böyle pamuk gibi geçtim değil kesinlikle. Biraz böyle bir geçerken tık tıkı hissettiriyor yani. Onun dışında kulakçıklar, işte çubuk dediğimiz sinyaller, şeyler, farlar. Bu güzel yani kullanışlı. Özellikle işte sağ mesela böyle şey yapmadan, birinci bölümde de anlattığım gibi hani öyle çok sağa çektirmeden mesela tık yaptım. Hani bunu yapmadan böyle sadece üç tane, üç sinyalli şekilde de gidebiliyor. Bak hemen bir viraj yapalım. Gerçi bu viraj çok şey bir viraj ama Hani böyle aslında böyle gitmek istiyor. Ama tabii ki üst, üst devirlerde bir yere kadar, hani öyle çok çok da beş bin devire kadar tüm gücünü veriyor değil. Çünkü ufak bir turbo var üstünde. O yüzden hani belki üç bin devirle dört bin iki yüz devir arasında en güçlü olduğu, hani vitesin en güçlü olduğu taraf durumda. Onun dışında hani mesela sevdiğim nokta ön taraf okey, biraz daha sürüş pozisyonu alçak tarafta. Yani böyle alt tarafta oturuyorsunuz diğer arabalara nazaran. Benim sevdiğim ve yolu daha iyi hissetmemi sağlayan bir şey. Ben de daha çok severim. Süspansiyonları da hani gayet güzel. Çok havaleli değil, yani çok yumuşak değil. Çok sert de değil, özellikle bu İstanbul'un nadide müthiş yollarında. Hani öyle çok konforsuz da hissettirmiyor. Bu da önemli. Direksiyon hissiyatı da çok yumuşak da değil, çok sert de de değil. Yine güzel. Yani araba kesinlikle güzel düşünülmüş. Zaten hani Renault Clio'yu gerçekten dünyada iki bin yirmi mesela yılında B segmentinde en çok satılan araba. Kaç sene üst üste satıldı? iki bin on dokuzdan önceki bir önceki kasası da çok satıldı ki aslında muhabbet biraz da oradan başladı kopmaya. Yani bu arabada bir Ar-Ge ve tasarım olduğu kesinlikle belli. Mesela şimdi buradan start stop'u açıp kapayabiliyorsunuz. Bu her bindiğinizde sıfırlanıyor. Bilmiyorum, soketleri moketleri sökün bir şeyler yapın diyorlar ama şimdi bunu tuş olarak fiziksel burada koymaları çok güzel. Ya benim çok hoşuma gidiyor. Yine işte Eco modunun burada olması, kilitlemelerin burada olması çok çok güzel. Çünkü buraya koyduğunuz zaman ekrana ya da çok dijital olduğu zaman yani her bindiğinde oraya gir. Ya e, klimayı da mesela bazı arabalarda burada yapıyorsunuz. E bir de üstüne mesela şurada hemen bir bas. Ah, yetişemedik. Buradan böyle hemen bağlayacaktım da neyse. Mesela klimayı da buradan ayarlanıyor. Bilmem o. Yani şu konsol benim hoşuma gidiyor. Hani şurada işte suyunuzu koyabiliyorsunuz. Yan ceplerde suyu koymalık yerler var. O güzel. Ya ben hissiyata falan çok, benim için hissiyat şu. Yani şu dokunma tabii ki önemli ama bu segmentte çok çok aman buralar deri, bilmem kadife, bilmem işte alakantara falan, onları beklemek yani pek anlamlı değil ama ya en azından şuradaki ikon pakette herhalde burası dijital de geliyor. Ama bu bile şu noktada güzel. Çünkü hani hiç hep önünüze bakıp böyle hemen tık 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 hızlı bir şekilde yapabiliyorsun. Yoksa hani burada olsa buraya giriyorsun, bilmem orada yok bunu bu böyle fık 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 yapıyorsun. Hani şu, şu hareket ya abi, sıcak soğuk işte bitti yani. Ne, ne bu kadar uğraştırıyorsun. O çok güzel. Hemen böyle bir, bir daha bir sıkalım. Geldik. ikide bastık. üçteyiz.
Tabii ki e, hani sonuna kadar basmıyorum. Hani gazın sonuna kadar basmıyorum. Ama hani en azından devirlenmesini böyle yardım edecek şekilde basıyorum. Tabii az da basmıyorum ama yine en azından hani o hızlanmayı az çok görün diye güzel. Ya benim hoşuma giden, bir de ilk bindiğinizde hafif olduğunu hissediyorsunuz. Yani araba böyle hafif yani. Hani nereye çeksen oraya gider gibi geliyor. O yönden de güzel. Yani bazı güzelliği var hafifinde, bazı kötü yanı var. Yani viraja böyle girdiğiniz zaman mesela hop, hani hafiflik güzel ama belli bir noktada ne oluyor? Kayabiliyor. Mesela şurada bir deneyelim. Hani oturuyor. Lastikler de zaten fabrikanın lastikleri ama hani oturuyor ama böyle bir hani biraz bıraksa bir de <laughs> hani toparlamak zor olacak gibi ağırlıkta orada yapabiliyor ama şuradaki süspansiyonun işi çok güzel. Yani süspansiyon size güven veriyor. Şurada mesela abi hop, biraz, biraz daha keskin bir viraj var. Hani araba tutunuyor yani çok böyle şeyli değil yani, hani havaleli değil, çok sert de değil. Yani şu virajlardaki tutunabilmesinin sebebi gerçekten süspansiyon ve neyini beğenmedim? Mesela arka kol, arka camların görüş mesafesi az. Bunu birinci bölümde de söyledim. Hani orası biraz da olabilirdi. Şurada iki tane U S B var. Bir tane Type-C çıkışı olsun isteyebilirdim. Yani onun dışında nedir? Farlarını çok seviyorum. L E D farlarını gerçekten seviyorum. Hani geceleyin özellikle uzunları da şeyleri de güzel. Hani bu pakette standart gelmesini de hoş. Mesela sağa döneceğiz. Sağa gidiyoruz. Arkadaş ortadan elli ile gittiği için. Şimdi ya bu arabanın çok satılmasının bir sebebi var yani. Öyle boşu boşuna çok satılmış bir araba değil. O kesinlikle açık. Ya az çok bana hissettikleri, hissettirdikleri B segmentinin gerçekten en sevilen, hani parçası ucuz, piyasası okey. Hemen bir fren testi yapalım. Mesela geldik. Şöyle bir kazıkladı ufak bir. Ama hani ufak zaten hafif bir arabaya nazaran hani ısırıyor. A B S devreye giriyor. Yani bazen baş edemediği durumlar oluyor. Çünkü önde disk, arkada kampana fren var. Hani bazı başa, baş edemedikleri durumlarda oluyor. Kalkalım mı bir ya? Neyse, Alfa Romeo. Dur bakayım kalkalım ya şunda bir. Ulan ya. Araba hissiyat <laughs> videosunda. Kalkar mıyız? Kalkarız ha kanka. Sen kalkarsan ben kalkarım. Dur bakayım.
Kalkmadık. İşte insanları böyle yapmayın arkadaşlar. Benzin pahalı. Nereye kalkıyor adam? Lan kaç para benzin olmuş? Neyse ben video çekiyorum o yüzden kanka. Ama kalksaydık da kalkardık. Evet, onun dışında hem mesela ne yaptık? Çukura girdik. Rahatsız etmiyor sizi. Kesinlikle o yönden güzel. E bakın her yerde Clio görüyorsunuz. Benim de hani gerçekten memnun kaldığım, kullanırken de zevk aldığım bir araba. Çünkü ufak olması özellikle İstanbul trafiğinde, İstanbul içinde hani kompakt oluşu çok güzel. Böyle giriyorsun, ulan buraya girer miyim? Girerim. Direksiyon hissiyatı, o her şey bir bütünüyle gerçekten bana güzel hissettiriyor. Özellikle görmüş olduğunuz gibi hızlanması, durması, hani gidişatı, yolu da hissedebiliyorsunuz. Ama hani çok çok bir inanılmaz kalite buradan. Ya ama mesela şuradaki kullandırdıkları şeyler falan, ya en azından şu doku e, az çok hani yine güzel bir hissiyat sunuyor. İşte buralar falan boş ama onun dışında ne söyleyebiliriz? Aynalar güzel. Aynaların kullanımı güzel. Yani o araba genel olarak kullanışlı bir araba. En sağ şerit bomboş. Yani görmüş olduğunuz gibi hani araba gerçekten tutunuyor. Yani ve nereye gitmek isterseniz de gidiyor. Hani öyle çok e, gezen bir araba da değil. Kararlı bir araba. Ya ama şu B segmentinden şu fiyattaki için konuşuyoruz. Yani gelip burada tabii ki bir ne bileyim i yirmi N olur, Toyota Yaris G T olur. Yani bu segmentte ne bileyim Audi S bir olur, T T olur ya da M iki olur. M iki ile bir değil tabii ki. Ama az çok hani burası da için mesela yapıyorum budur. Hani zorladım, özellikle daha çok kırdım, budur. Yani en max hani böyle bir sağdaki, sağ öndeki bir A B S devreye girdi. Hani onun dışında böyle kararlı bir şekilde gidiyorsun abi. Hani öyle çok çok değil yani. Böyle kararlı bir şekilde gidiliyor. Böyle bak hani dönüyor. Hani bir şey var mı? Yok. Yani belki güzel bir jantları da güzel. Jantlar şey pakette, taç pakette e, alaşımlı geliyor. Hani güzel, şekli de güzel. Zaten bir önceki bölümden görmüşsünüzdür. İzlemeyen de izleyebilir. Oraya da biraz daha hani tam dış çekim, iç çekim, yorumsal yaptık. Bu tamamen sürüş videosu. Hani güzel bir lastiklerle, harbiden böyle tam çalışılmış bir lastiklerle çok daha güzel yol tutabilir. Ama işte hafif olduğunu Avantaj, dezavantajlarıyla birlikte göz önünde bulundurmak gerekiyor. Öyle çat hayvan, yani o virajları iki yüzde dönemezsiniz tabii ki. Çünkü kaydın mı ya önden kayıyor ya da dört çeker, yani dört lastik kayıyor. Ön tarafı tutunduktan sonraki A B S hemen işte kazıklamaya giriyor. E S P devreye giriyor. Ondan sonra ona göre tekrardan toparlanabiliyor ama hani hafiflik size biraz böyle şey sağlıyor. Ya lan girdik ya çıkarız gibi mi sağlıyor. O tabii o noktalarda frene basmamak, hani soğukkanlılık tabii ki önemli ama e, bunu da deneye deneye yapar. Hop B M W. Ah be abi, ah be abi. Ne güzel kalktık ya. Ya ben böyle <laughs> belki adam kalkmadı, ben haberi bile yok bende kalktığının da, ben öyle <laughs> bir iki üç yaptım. Neyse. Genel olarak eğlenceli, güzel, kime gelir? Yeni başlayana gelir. Alırsın Eco moduna yeni maçı. Hatta yeni başlayana bir sıfır S C al, turbosu al. Ne yaparsın baba? E, gidersin, fıtı fıtı gidersin. İçerisi güzel, ekranımız var. Gaz tepkimesi güzel, debriyajı yumuşak, güzel. Hani yeni başlayana gelir, hafif hızlıya gelir bu araba. bir üç daha da hızlıya gelir. Kime gelmez? beş çocuklu aileye gelmez. Arkadaki diz mesafesi. Burası işte ben e, bir doksanım, arkaya zaten dayamışım. iki metrelik araba adama gelmez. Uzun yol yapana tamam altıncı vites yapar ama ya hadi yüz kırkla git yani. yüz kırktan sonra biraz zorlamaya başlıyor. Ona gelmez. Ama genel olarak benden gerçekten geçer not. Çok severek de aldığımız, severek de senelerce kullandığım, yirmi üç binin yirmi iki binin ben yapmışımdır. Severek kullandığım, uzun yolda da şehir içinde de size cevap veren, bu segmentte bu paraya tekrardan parantez içinde hani önerdiğim bir araba. Umarım ben... Oğlum o arkadaki araba nasıl geliyor lan? Böyle geliyor. A- araba akrep şey gibi, yengeç gibi geliyor. O nasıl bir rot balanssızlık? Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer merak ettiğiniz başka sorular olursa sorun. Tekrardan çekeriz, yaparız, ederiz ama genel olarak size kısa bir hissiyattan, sadece arabalardan, arabanın hissiyatından, bana anlattırdıklarından bahsetmeye çalıştım. Teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.